Selamünaleyküm. Alfa Yayınları Modern Metin Okumaları kitabının seksen üçüncü sayfasından kaldığımız parçayı devam ettiriyoruz. Eğitim ve öğretim parçalarından Şımarık Çocuk parçasını okuyoruz. seksen üçün yani kesilmiş paragrafın hemen sonrası. Vel hak aslında ennehu yenbagî gerekiyor lil ummi anneye el ihtimamu bi tifliha, annesi, annenin çocuğuna ilgi göstermesi gerekiyor. Fil halat cemi'an, bütün durumlarda. Ve adem kasri ihtimamiha ve ilgisini sınırlamamalı, bihi ala bukaihi, ağlamasını sınırlamamalı. Yani sadece ağladığında ona ilgi göstermemeli. Ev ya da taarrudu il müşkiletin muayyene, belli bir sorunla soruna maruz kaldığında bunu yapmamalı. Fezalike bu eğer böyle yaparsa yani yufsidu tıfle, çocuğu bozar ve yec'aluhu bekkâen, çok ağlayan bir çocuk yapar onu. Bekka kelimesi abartılı bir siga çekim. İz, çünkü la be, e, zira diyor la be'se fi en tahdunel ummu tıflaha. Annenin çocuğunu kucaklamasında kucaklaması normaldir diyor. Olabilir, fena olmaz diyor. Ve ter'ahu, onu gözetmesi, yani ona bakması, bakımını yapması. İndeme yekunu fi mizacin sa'idin, yani mutlu bir ruh halindeyken. Ve zalike ve bu hatta la yeş'ure ki, yani niçin yapsın bunu? Hatta la yeş'ure hissetmesin bi zaruretil lucu, başvurma zarureti hissetmesin. İlâ buka, ağlamaya, vel gadab, sinire, indeme yuvacihu mevkifen gayre sar. Yani mutlu olmadığı bir tutum, bir pozisyonla karşılaştığında sinirlenmesin ve ağlamasın. Yani bunlara başvurmasın diye normal zamanlarda da annenin çocuğunu e, sevmesi gerekiyor. Feiza şa'aret tıflu, çocuk eğer hissederse, ev i'takada ya da inanırsa, enne valideyhi, anne babası, la yemnehanihi, ona vermiyorlar vaktehuma, vakitlerini, illa inde bukaihi ve surahihi, sadece ağlayınca ve bağırınca ona ilgi gösterdiklerini anlarsa, ahaza izzake, o zaman başlar bir temsili rol yapmaya ve tecsidi ya da işte e, yani ne diyelim ona, cisimleştirmeye, somutlaştırmaya, kul ma yetearradu lehu, bütün maruz kaldığı minel mevakifi tafihe, yani böyle saçma bir durumla e, durumların her birine maruz kaldığında diyor rol yapar. Yani annesini çağırır anlamında yani. Lidalike bundan dolayı yenbagî el ihtimam bit tıfli, çocuğa bakmak, ilgi göstermek gerekir ve ihatatuhu bil hanan, ve onu merhametle kuşatmak gerekir. Fi haleti huduihi, sakin iken, fezalike ve bu yurisuhu sebep olur, thikaten güvene sebep olur, güven sağlar, fi nefsi Esnâ numuvihi, büyümesi esnasında diyor, onda kişide güven oluşturur. Ve yemnehuhu, ve ona verir. Meziden mine saade, daha çok mutluluk verir. Ve indema yebluğu tıflu es-seneteyn, çocuk iki yaşına varınca tebruzu müşkiletu terbiyetihi, onun eğitim sorunu ortaya çıkar. Min duni tedlilihi. Ee, yani onu şımartmadan eğitme problemi ortaya çıkar. Fe fi seneti thaniye, ikinci yıl yebde'u tıflu bil itlaqir rafdil mütemethil. Yani e, sürekli reddetmeye başlar. Red fırlatmaya başlar demiş. İtlaqir rafdı el mütemethil, şekillenen, işte temsil eden fillaat, hayırlarda temsil edilen. Yani sürekli her şey la der. La, la, la'nın çoğulunu yapmış. La'at. Ve senetu thaniyetu, ikinci yıl hiye senetun sa'betun, zor bir yıldır. Li'enneha, çünkü o senetu tecaribe, tecrübe senesidir. Ve istiksa ve araştırma senesidir. Ve fi seneti thaniye, ikinci yıl hadihi, bu, bu ikinci yıl yebde'u tıflu, çocuk başlar bil meşyi, yürümeye, vel kelam ve konuşmaya. Ve yumethilu zâlike, ve bu da temsil eder. Sevreten sagireten, böyle küçük bir devrim, küçük bir böyle başkaldırıyı temsil eder. Fi tarikati hayatihi es-sabiha, yani geçmiş hayatının yolundaki bir devrimi temsil eder. Ee, geçmiş hayatını tanımlıyor. Elleti kânet tettesimu, ki o niteleniyordu bir hudu, sakinlikle, nisbiyin, yani nispeten, hatta hadihil merhale, bu merhaleye kadar diyor sakinlikle nitelenen hayatının yolunda diyor küçük bir devrim niteliğindedir. وَالطِّفْلُ عِنْدَ اِنْتِهَاءِ سَنَتِهِ الْاُولَى, ilk yılını bitirdiğinde çocuk يَسْتَطِيعُ اِظْهَارَ عَوَاطِفِهِ, duygularını göstermeye başlar, gösterebilir. Min gadabin, sinirden, ve gayrihi, ve bunun dışında, ve hub, ve sevgi, ve istiya ya da memnuniyetsizlik, an tarikin, an tarik işaret, işaretler yoluyla, mümeyyeze, belirgin, yani ayırt edilebilir, vadiha ya da net işaretlerle bunu yaparmış. Ama fi senet thaniye, ikinci yıla gelince fehuve yestati'u es-seyre, yürüyebilir, ila emakin, yerlere, lem yekun hazzuhu minha, daha önce şansı olmayan, sabikan, daha önce, siva en yanzura ileyha bi'ayneyhi, sadece gözleriyle bakabildiği, gözleriyle bakabilmek dışında şansının olmadığı yerlere yürüyebilir. Ve hâzâ, ve bu ma yemnehuhu, ona verir, thikaten fi nefsihi, kendisine güvenmesini sağlar. Kema yastati'ul imsak bil eşya, ve eşyaları tutabilir, vel imtilâkeha, ve onu kendisine alabilir, sahiplenebilir. Ve en yentika bil esma, isimleri söyleyebilir. Ve la siyyeme, özellikle kelimeti la, özellikle de hayırı söyleyebilir. Ve hadel istiklal, ve bu özgürlük, bu bağımsızlık, el hadis, e, bu yeni özgürlük, littifl, çocuğun, rubbama, belki de adfa aleyhi, Ona bol bol verir. Sıfatel uduvaniye, saldırganlık e, sıfatı verir. Vel cür'e, cesaret, cüret, bu kelimeyi biz de kullanıyoruz, verir. Fe evcede mevkifen muhricen. Sıkıntılı bir konum, pozisyon e, sebep olur, oluşturur evcede. Emamel hanan, merhamet karşısında. Yani merhamet e, gösterildiğinde o böyle sıkılır bundan. Ellezî temnahuhu iyyâhu el ummu, annesinin kendisine verdiği. Ve yezdadu hâzel mevkif, ve bu konum artarak devam eder. İhracen, daha çok sıkıntı verir. Ma'a istiklâli tıfli zâti, çocuğun böyle bir bireysel bağımsızlığıyla beraber bu daha çok sıkıntı vermeye başlar. Ve fi hâzihil merhale, bu aşamada yenbagî lil ebeveyn, anne baba için gerekir ittihâdu mevkifin muhtelifin, farklı konum edinmeleri gerekir. İzâ rafdi, red karşısında ve nefi, olumsuz cevap karşısında leda tıflihima, çocuğundaki, çocuklarındaki ellezî yerfudu, reddeden çocuklarındaki bu e, olumsuzluk ve red cevaplar karşısında farklı tutumlar edinmeleri gerekir. Ala sebilil misal, örneğin diyor, irca'u şeyin, bir şey geri vermek, sebeka en ahadehu, önceden aldıkları bir şey geri vermek gibi. Yani böyle bir konum, böyle bir pozisyon edinebilirler. Şimdi buradaki ev neyi la'ya bağlıyor? Öncesinde ne dedi? Ee, yerfudu, reddeden çocuk, ev ya da la yergabu fi't-ta'am, ya da yemek yemeyen, illa iza hasale minha minhuma, onlardan alana kadar, elde edene kadar, ala kul ma yurid, bütün istediklerini onlardan alana kadar e, reddeden çocuklarına karşı farklı tutumlarda bulunmaları gerekiyor anne babanın. Ve minet tabi'i, doğaldır en yufaddile taamul, e, yani muamele etmeyi tercih etmeleri normaldir. Ve iyyahu, ona, çocuğa bir tarikatin vusta, orta yolla muamele etmeleri normaldir. Yani tercih edilir. Ee, öyle bir yol ki la tec'alu minhu tıflen mudellelen, yani onu şımarık bir çocuk yapmayan, yanal kulma yergabu fihi, bütün istediklerine ulaşan şımarık bir çocuk yapmayacak bir yol. Ve ve la tekbahu kezalik, yine aynı şekilde frenlemeyecek bir şey. Muhaveletihil ula lil istiklal, ilk bağımsızlık uğraşlarını, girişimlerini frenlemeyecek bir suretin fazla, kötü bir şekilde frenlemeyecek bir orta yoldan bahsediyor. Ve alel ummi, anne için gerekir en takbale, kabul etmesi, beklemesi yani istiklale tıfliha, çocuğun bağımsızlığını, ezzati, bireysel bağımsızlığını ve incazatihi ve ya bu, bunun için yaptıklarını, başarılarını el-ula ve laat ve hayırlarını, elleti, o hayırlar ki yakzifu biha fi vecihi kulli şahsın, her şahsın yüzüne doğru onu fırlatır. Yani herkese hayır der. Ve min cihetin thaniye, ikinci bir açıdan fe inne alel ebeveyni, anne baba için gerekir ella yakma'a, baskı uygulamamaları gerekir. Mevkifet tahaddi, meydan okuma pozisyonlarına karşı Hâzâ, hâzâ bu meydan okuma pozisyonlarına karşı bir şiddet, şiddetle baskı kurmamaları gerekir. Ve in kabilahu, eğer kabul ederlerse min canibi tıflihima, çocukları tarafından, e, yani daha doğrusu kabul ederlerse, karşılaşırlarsa, yani böyle bir durumla karşılaşırlarsa baskı kurmamaları gerekiyor. İz, çünkü leyset hâzihil merhale, bu dönem siva merhaletin, öyle bir aşamadır ki abiretin, geçicidir. Yuftaradu en tezule, kaybolması farz kılınıyor, farz ediliyor. Ba'de eşhurin ma'dudat, yani çok az süren aylar, yani sayılı aylar devam etmesi öngörülüyor. Bu yüzden hani kızmaya gerek yok, geçmesini beklemek gerekiyor demek istiyor herhalde. Ve mehme yekun min emrin, her ne olursa fe inne telbiyete mevakifir rafıd, yani e, bu red pozisyonlarını yerine getirmek, buradaki yerine getirmekten kasıt yüksek ihtimalle yani bunu olumlu karşılamak. Min canibi tıfıl, çocuk açısından, yani çocuktan gelen red konumlarını böyle kabul etmek, fi ethnai hâzihil fetre, bu dönem esnasında, bu dönemde la ta'ni, şu anlama gelmez, tedlil tıfıl, çocuğu şımartmak anlamına gelmez. Bel aksine hiye fil hakika, aslında cüz'un min numuvvihin nefsi, psikolojik e, büyümesinin, gelişmesinin bir parçasıdır demiş. Evet, sayfa seksen dörtteyiz. Metnimiz bitti. Dinlediğiniz için teşekkürler.